Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere FIFA 2021 FIFA Realism modu kurulumunu anlatacağım. Öncelikle Origin'in çevrim dışı olduğundan emin olun arkadaşlar. Ondan sonra da FIFA Mod Manager programını linkini aşağıya bıraktım. Onu kurmamız gerekiyor. Öncelikle FIFA Mod Manager'ı açıyoruz. Burada da yamamız da burada Realism Mod. Buradan Import Mod diyoruz. İndirdiğimiz yerden klasörü açıyoruz. Şu 13 tane ana modu seçiyoruz. Yüklenmesini bekliyoruz. Bilgisayarınızın hızına göre sürebilir. Evet, bitti. Şimdi bir de ekstra modlar var arkadaşlar. İşte arka plandır, Euro 2020 modudur. İşte genişletilmiş ulusal takım deneyimi falan, tam çeviremedim, neyse. <laughs> Şunu da aktif edelim. Ben bunu da istiyorum. Bütün milli takımlar olsun oyunda. Sonra ben Chelsea ile kariyer yapacağım için fantasy formadan Chelsea'de hadi bu olsun. Ondan sonra arka planda İngiltere Ligi'nden Chelsea'yi seçeceğim. Stamford Bridge'in arka planı olacak. Başka ne var? Anlatın. Menajer kıyafetleri de var arkadaşlar. Ben Chelsea'yi seçeceğim gene mantıken. Ondan sonra isteğe bağlı yüzler var ama bunu Cheat Engine programıyla yapmanız gerekiyor. Diğer modlarda da işte dördüncü formalar var arkadaşlar bazı takımların. Onların da Chelsea seçeyim. İşte gördüğünüz gibi Azerbaycan milli takımı da oyuna eklendi. Yani San Marino'ya kadar, Katar'a kadar hepsi eklendi işte oyuna. Özbekistan bile var.
Şu grafik modu var bir de. Grafik arttıran. Onu da aktif edelim. Şu seyircisiz mod. Bu Tottenham'ın sponsor. Herhalde oyunun orijinalinde yok. Kış transfer mini face'ini de ekleyelim. Bu Lua script kodları Cheat Engine'le oluyor. Onu tam bilmiyorum. Araştırırsam videosunu çekerim. Sonra hakem yüzleri zaten şu ana modun içinde var. Scoreboard'a gelecek olursak da arkadaşlar buradan sadece bir tanesini seçmeniz gerekiyor her 3 klasörden birinden. Yoksa oyunda bug falan olabiliyor. Oyun atma sorunları olabiliyor. Ben buradan hangisini seçecektim? Herhalde aynen. Carabao Cup'ı seçeceğim çünkü kariyer modda muhtemelen önce Carabao Cup ve Premier Ligi oynayacağım için bizim ülkemizden de Ziraat Türkiye Kupası'yla Türkiye Süper Ligi'nin, Türkiye Süper Kupası'nın falan scoreboard'a eklenmiş. Buradan Nou Camp'ı da ekleyelim. Oyunda lisans bir şekilde yoktu. Onu da eklemişler. TV logosu olarak da beIN Sports olsun. Oyun yapısı gereği yani orijinalinde Amerika Ligi, Fransa Ligi'nin falan resmi şey olduğu için scoreboard'da burada sadece logo seçiyoruz. Bu da tamam. Bunları zaten aktif etmiştik. CTRL A yapıyoruz. Apple Mod diyoruz. Buradan da istediğimizi seçiyoruz. Normal oynanış mı, yavaş oynanış mı, çok agresif oynanış mı? Ben yavaş oynanışı seçeceğim. Sonra da şuradan ayarlarınızı yapıp OK diyorsunuz ve launch dediğinizde bilgisayarınızın hızına göre oyun açıyor. Origin'de çevrim dışı bir şekilde açık bırakmayı unutmayın. Discord sunucusunda da linkini atarım arkadaşlar. Burada sıkça sorulan soruların hazırlanmış hali var. Maalesef Türkçesi yok. Buradan işte bakarsınız. Buradan genişletilmiş milli takımı seçtiğimiz için buradaki eğer dövme ve yüz paketini istemiyorsanız bunu, istiyorsanız da bunu kopyalıyorsunuz. Belgelerimden FIFA'nın içine girip settings'e yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ben zaten atmıştım.
Nou Camp'ı da bu program ile ekleyeceğiz. Birazdan göstereceğim, şimdi oyun açılsın. Evet, oyun açılıyor. Yalnız açılıyor. Belgelerimiz squad dosyasını da atmıştık. Gerçek kamera ayarlarımı da göstereceğim şimdi. Kamera modunun ayarlarını. Oyunun sesini kapatayım telif hakkından dolayı. Buradan profil diyeceksiniz. Kadroları yükledikten sonra kadroyu seçeceksiniz arkadaşlar. Ayarlardan da hemen göstereyim. Kameradan yayın deyip özel deyip yüksekliği 11, yakınlaştırmayı da 8 yaparsanız gerçekçi kamerada aktif olur. Şimdi Barcelona Stadyumu Nou Camp'ı eklemeyi göstereceğim. Öncelikle bu programı oyuna çıkken açmanız gerekiyor. Buradan Open deyip kadro dosyasını seçeceksiniz. Bilgisayarınızın hızına göre yükleniyor.
Yüklendikten sonra arkadaşlar Team Stadium diye bir yazı var. Oraya tıklayacaksınız. Bulmaya çalışıyorum ben de. Burası arkadaşlar. Buraya bulduktan sonra şöyle çift tıklayın. Sonra da Import Single Table tableyi basın arkadaşlar. Yama'yı indirdiğiniz yerden Stadium Nou Camp, burada bir metin belgesi var. Onu tıklıyorsunuz. Sonra da buradan kaydede basıp çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bu da bilgisayarın hızına göre kaydediyor. Evet, kaydetti. Kapatabiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ürdün'den tutun Uruguay lisanslandı. Lisanslı değildi. Ukrayna yoktu. Ukrayna milli takımı geldi. Ondan sonra Hırvatistan olması lazım bir de. O yoktu oyunda. Kosova milli takımı falan da geldi. Kıbrıs milli takımı, Kazakistan, Katar, Karadağ, Kanada. Kanada zaten vardı da. Kamerun, Japonya, Jamaika vesaire vesaire. Şu yeni gelenlerden seçelim de. Uruguay'da lisanslı değildi. Gördüğünüz gibi formalar da oyunda var. Lisanslı bir şekilde. Stadyumda bir Nou Camp yapalım. Neyse. Bu seferlik böyle olsun da diğer maç Nou Camp'ı göstereceğim. Onu hangi stadyumun üzerine attılar onu bilmiyorum. Sadece Barcelona'da Nou Camp yazıyor. Stadyum değiştirdi çıkmıyor. Gördüğünüz gibi lisanslı pankartlar falan da var. Gördüğünüz gibi beIN Sports da aktif oldu. İşte gerçekçi kamera açısı vesaire. Onlar da aktif oldu. Oyuncu yüzleri de bayağı bir oyuncu yüzü var. Ben en son Carabao Cup'ı aktif etmiştim. O yüzden böyle oldu.
Mesela Chelsea kariyeri yapıyorsunuz misal. FA Cup maçı var. Oyundan çıkıp 2 dakika FA Cup scoreboard'unu aktif edeceksiniz. Maalesef oyun yapısı gereği öyle ikide bir çıkmanız gerekecek. Ya da Türkiye Kupası oynadığınızda ATV scoreboard'unu, işte lig oynadığınızda da beIN Sports scoreboard'unu aktif etmeniz gerekiyor. Neyse çıkalım, bir de Nou Camp'ı göstereyim, sonra videoyu sonlandırayım. İspanya'dan Barcelona. Mesela Atletico Madrid. Fantezi formaları da var da ben şu an sadece Chelsea'ninkini aktif ettim. Onu siz istediğiniz gibi ayarlarsınız. Gördüğünüz gibi Nou Camp burada yazıyor ama hangi stadyumun yerine koyduklarını bilmediğim için daha demin bulamadım. Barcelona'da otomatik ayarlı zaten. Çimler gördüğünüz gibi yenilendi. Gördüğünüz gibi Nou Camp oyuna eklendi arkadaşlar. Messi'nin gel saç stili falan değişti herhalde. Gördüğünüz gibi pankartlar gerçeklik gibi. Oyunun orijinalinde küfürlü pankartlar yok. İşte kısaca video böyleydi. Bir de kariyer modunda menajer kıyafetlerinin hepsi kilidi açıldı. Onu da göstereyim de. Ben Chelsea'ninkini aktif etmiştim. Chelsea'den göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi ben böyle bir kıyafet seçtim. Normalde bunlar sadece Volta'da oluyor. Volta modunda. Onda kilidi açılmış oldu. Sonra bir de böyle sakatlıklara bakma özelliği geldi. Ondan sonra forma numarasını değiştirme buraya eklenmiş. Eskisi gibi. Sonra bu sezon kısmından işte bu sanırım FIFA 15'teki takvim özelliğiydi. Pardon, fikstür. Bu da şu anki zaten. Dilediğiniz gibi ayarlarsınız. Burada eski tablo, ondan sonra fikstür maç sonuçları var. Bu da güzel bir özellik olmuş. Herhalde eski FIFA'da vardı böyle bir şey. Eski FIFA'larda. Onun dışında göstereceğim bir şey yok sanırım ya. Gerçek yüzleri de zaten oynarken görürsünüz arkadaşlar.
Ondan sonra Greenwood gibi, Ansu Fati gibi genç yıldızların da yüzleri eklendi. Vesaire vesaire. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Merak ettiğiniz bir şey olursa FIFER Realism Mod'un Discord sunucusundan sıkça sorulanlar kısmına bakabilirsiniz ya da İngilizceniz, Portekizceniz ya da İspanyolcanız varsa işte buralara da yazabilirsiniz yardım almak için, ya da yabancı diliniz yoksa ben elimden geldiğince sizlere yardımcı olurum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.